Karşında Katarina var. O tepe mi lan Katarina? Karasat falan almış. Bot yine roamlayıp roamlayıp elli beş tane kill taşımazsa bu adam ben de bir şey bilmiyorum. Kill Katarina Ops. Bence Vardın'ı at şuraya Sukacı'yı çık geriye. Ben sana söyleyeyim. Burayı defleyemeyiz. Biliyorsun.
Kime atayım orada?
At at hadi at da at da çık hadi adamlar gelecek. At çık geri. Bekle dakika bir yirmi gibi git. Bak gördün mü? Çok zekiyim değil mi? Geri çık geri çık. Üstüme bakacaklar geri çık. Bekleyelim gitsinler.
Salarlar mı onu, alacaklar mı?
Almayacaklar. Jungle'lar top side'da mı? Yok buradayım. Geri gel geri gel. Nereye gidiyorsun? Gel geri gel. Oku abi. Gel abi. Çalmayı denesene. Salak galiba. Çalmayı deneyecekler haberin olsun. Ne deneyecek çekmeyi. Salak mısın oğlum?
İyi. Set yarı düştü bir tık.
Uğraşıyoruz. I am heavyweight. Ya vuralım da aklın başına gelsin biraz. Bak sen kardeş.
Bot lane'de kim üstün mesela şu anda Blitzcrank'e çekilmezlerse?
Morgana, Vayne. Blitzcrank koruyamaz şeyini A D K. Hadi be! Daha vurmuyormuşlar. Yetebildik. Al şu dost. Bu flash'ını aldım ben ya. Yetmedi hasar lan. Burada gerizekalı ya.
Ben çok çılgın bir şey yapacağım Safa. Gezgin alacağım direkt.
Ne yapacağız abi? Sala flash attı geldi. Buraya gelsene ya.
Flash yok demiştin. Flash atacağım.
Evet at flash'ını özür.
Yetmeyecek. Çok güzelsin.
Seti gördün, seti oynayalım gel. Ha, oynayamayacağız.
Setin burada olması bayağı iyi timing bu arada ha acı. Açtım yanına F P S atmam lazım.
G G andaki jungle mı? Sett orada flash attı lan.
Yani, yani değişik.
Bota gidiyor. Ama botta kimse yok.
Abi Katarina oynayış tarzı değil mi? Sürekli bota roam.
Ee,
Ama levelde çok geri.
lane'de hiçbir şey yapamayıp da böyle roam atıyorlar ya. Çıldırtmalık.
Abi Ejder'e başlamışlar galiba. Ha?
Ciddi olamazsın abi. Gerçekten başlamışlar. F'im yok. Yok abi yetişemedim.
Hadi be şey alsaydık. Onu da alabilirsen.
Flash yok, flash yok.
Öldü öldü öldü.
Nice. Please F F.
Ejderhaya bir tane vursaydım yetmiş can mı ne gördüm.
Benim flash'ım yoktu. Şey attım ya, yetiş- dönemedim oradan.
Anla ki ya alamadık ejderha. Keşke flash'ını harcamasaymışsın.
Yanlışlıkla oldu. Kata için harcadım ya seni şey yapmak için.
üç yüz yirmi dört oyun Katarina'sı var diyor. Ben bu sezon üç yüz yirmi dört oyun atmadım bu arada. iki yüz elli maç bile atmadım. iki tane challenger kastım. Adam üç yüz dört oyun kadar oynayıp sürünüyor.
<laughs> Yani.
Sürekli bota koşmaya çalışıyor sürekli. Botu kesersem kazanacağız.
Çünkü hiçbir şey yapamıyorum.
İnanıyorum. Ben yancıya benziyor. Sürekli roam atıyordu. Yap şey yapıp e, lane'e dayak yiyip yiyip.
E, şey lane e,
Kata da öyle anlasın. Dayak yiyip yiyip roam diyor sürekli. Kankam lane'i oynayamıyorsam bırak LoL'ü ya. Mario oyna. Kankacım ne haber kankacım?
<laughs> üç üç level'da gideyim de botu yardım edeyim keseyim.
Aha set set set. Pink'te botu botu pink'te botu pink'te. Ben gördüm oğlum bot lane çüş ya. Destekler çok iyi arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ve, ve, Vayne'in flash'ı var. Vayne orada ölmez. İnşallah tabii.
Sarı botum yok ya. Kesin orayı. Oyna oraya. Oyna oyna kesin orayı komple. Miss Fortune yapı sürük gibi bırakma onu. Miss Fortune yapı sürük gibi öleceksiniz.
Bırakacağım. Bırakacağım yoksa bu ölecek. Yo, ölmeyiz ölmeyiz. Flash yok. Artı flash yok.
Tamam, görünmez sekledi beni.
Flash yok. E- M F'in flash'ı yok.
At ultini. Tamam. Şey yapacaktım. E, W Q atacaktım. Free ne?
Free yazıyor Katarina.
Niye free yazıyor çocuk?
<laughs>
What is free yazsana abi. Ne free'siymiş?
What is
Free'ymiş hacı. Free'ymiş.
Two team no team noob team.
Allah Allah. Takım kötüymüş abi.
Like you.
Jungle Defense. Enteresan.
Jungle diff diyor adam. Ben adamı üste kesip geri düşürdüm ki oyundan. Nasıl jungle diff?
Orada seni kesemediler ya, orada oyun bitti aslında.
Evet, flashları atıp kesemediler beni. Aldık oyunu yani. Koşuyorum top lane'e, oyna oraya. Güzel mi? Ben bu adamı bir keseyim ya. Kovala abi. Versin. Bekle, gösterme. Aynen gösterme. Vur abi çarmı. Tamam, sağ ol babaya. Sağ ol babaya. Vallahi yavrum. Farm. Farm gidiyor. Bakıyorum ben de ona doğru. İnanamadı çocuk. Eh.
<laughs> Şimdi şey attı yere.
Ha, ister ki inansın çocuk, inanamadı.
Zam kattı.
Tamam cici ya, bot lane bot lane herkes ölüyor, kesiyorlar falan. Cici maç. Ne haber? Katacım.
Ay beceremedim.
Meslek O T P'lerin sonu o. O T P'lerin sonu. All bet G G open. Şu kata yazsana sadece sen kötüsün diye.
İngilizcem yok o kadar.
Only you are bad yazsana adama ya. Neresen ya. Niye bok atıyorsun ki millete? Bok gibi oynadın. Manyak mı? Keşke. Only you are bad kardeşim. Only you are bad. Hop.
Yazdım. O ben yazmadım mı? Benim, benim, benim yazdıklarım niye bir şey yapmıyor bu? Cevap vermiyor.
Ondan yazdın. Yediremiyor. Yediremiyor senin yazıyı.
Muhtemelen.
Yediremiyor. Bu mu değil mi anlamadım. Kime siviti diyor lan? Birine yürüyor bizim çocuk. Oo, adam Dead Dance bitirmiş lan. Aatrox taşıyabilirdi oyunu ama. Diyecektim ki bot lane rampage olmuş. Bota bir roam attık. Bot lane oyun kazandı lan hacı.
Hmm, bota... Benim üç level gank'im çok güzeldi ya. Ben oraya klibini alacağım abi.
Değil mi?
Flash atacağı yere Q attım. <laughs> Çok iyi.
Hunt.
Ben şunu bir hacılayayım şurada da.
Oha herife bak, oynuyor herif bu oyundan.
Hacılayayım şunu da. Ne olur ne olmaz.
Ananı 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 oğlum. Lan birisi görmedim ki oğlum, bizden zannettim adamı ya. Kaç oğlum kaç. Evet, salak çar, güçlü çar. Diyeceğim de para çokmuş üstünde. Bu parayı harcamayınca böyle oluyor.
Set'in H P kaç? H P kaç set?
Dünyanın parası varmış üstünde ya. Kötü attım ama biz oğlum flash atamadım ya. Korkuttun beni çocuk. Korkuttun beni çocuk. Altıma sıçtım ya. Korktum acı. K'den bozuldu ya. Qiyana çok tatlı çar değil mi abi? Sürekli gezebiliyorsunuz. Hem alıyorsunuz geliyorsunuz. Mesela ama tek atamıyorsunuz. Mesela bu adamı kesemem. Birebir de alır beni. Hem de üstünüm mesela. Çok üstünüm ama alamam.
Ay yanlışlıkla şey oldu.
Sete baksana, sete vura vura kesemedi çocuk. Kesiyordu bizi. Ama ultiyi kötü attık. Ulti düzgün atsak ölürdü belki.
Lan, lan, lan. Hata yapınca keseriz ama abi. Affetmeyiz. Bir hata yaptı mı da acımayız yani lütfen. Bir alacağım ya C C. Çim su en güzeli. Toprak burst derken. Kaç koşuyoruz lan? dört yüz seksen yedi güzel. Kim kalmış? Aa, Misfortune. Ve ne vuruyorum lan? Allah be, plate şey gitti ya. Plate gitti. Aha, what's the time diyor Katarina. Kankacım ağlayacaksan girme oyuna be.
Kata forever.
O tepeler hep böyle mi ya?
Kata forever.
Zaten başka bir şey oynayamıyorum. Onda da yatıyorum aşağıya. Gameplay çekiyoruz ya resmen.
Katayı da oynayamıyorum ama aynı benim gibi.
Yesek bir şey olmaz bence ya.
Bunu daha cevap.
Please sal beni ya. Yok mu bir şeyin araya? Lan, lan oğlum korktum lan. Reis oğlum manyak. Adam ölür ayak bizde götürüyor da <laughs> yanında hacı. Heh?
<laughs>
Vallahi ölür ayak gidiyorduk. Lan Melis ne adamsın ya. Tek yerken beni de aldı. Tek gitmem lo deyip.
Alametim var, açayım mı? Alametim var, açayım mı buraya?
Açma açma, toplamamız lazım açman için. Herifler open vermedi ki. Unutacaklar alameti.
Bakayım o zaman.
Manyaklar ya. Kipros falan diyor oğlum. Harbi sorunlu bu Katarina'nın. WESTTEKİler çok toksik lan. T R'ye laf ediyor da insanlar. WESTTEKİler inanılmaz toksik, çok kötüler lan.
WEST'tekiler T R'dekilerinden daha kötü ki.
T R'nin canı iyi mi oğlum ya? Bizim sunucu var, bunlardan yüz kat daha iyi. Harbi diyorum abi. Hem daha iyi oynuyorlar, hem daha az toksikler.
Ama en azından laf anlatabiliyorum bak.
T R'de bu Elo'da yani bu kadar intlemezler yani, oynarlar bu arada. Why are they still playing? Hem toksik hem kötü herif. Enteresan ya. Bize F F falan var bizden. Bizim takımda F F falan var, ne alaka lan? Geçsin de bari. Çocuğun gönlü olsun. D S N'ce los alıyormuşuz falan. Katarina Türk müsün diye sormasın diyor. Katarina Türk müsün diye sorsan lan. İki de Kata forever. Türk müsün deme de Kata neredesin yaz. Kanka. Çok konuşunca adam adamla aynı ülkeden zannedip şey yapmasınlar. Ülkemizi rezil etmeyelim. Oğlum Türkçe yaz neredesin diye.
Biraz nerelisin değil ki adamlar anlamasın. Göre looking oy. Müsün demeyeceksin oğlum, nerelisin diyeceksin ya. Nerelisin dersen Türk müsün sorusunu da görmez kimse.
Yok ya.
Anladın mı? Nerelisin de anlamaz kimse. O da bir şehir ismi söyleyince de kimse hiçbir şey anlamadan adam izle öğrenecek nereli olduğunu.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Şimdi Türk mülk deyince ırkçılık yapacak adamlar. Söveceğiz sonra ban yiyeceğiz.
Bir şey olmaz, yapmaz.
Geliyorum oğlum, flash'ın yok senin, kaç. Belanı buldum benden, kaç.
Buradan charm atıp sana doğru kaçırayım mı?
Arkadaş adam var temizlemeye geliyor buraya kadar ya. Ulan blind burası, blind blind oğlum blind.
A- alametim var ya. Şunu açsam mı artık?
Ejderhayı alalım gel. Ama F F vermiyor hacı.
Alam
Ben de bot keser gibi kesiyorum adamları.
alametim bitecek. Ne kadar kalmış? Bu kadar kalmış.
Hmm. Aç bir daha aç. Bota aç bota. Gel. Açalım gel. Ultimizi gene kötü attık ya. Tamam kim kankam. Hadi be, combo yapamadan öldü adam. Ve de iyi vuruyormuş. Güzel. Before saying yes you bitch. She said to left. After or what? Ne diyor oğlum? Ne muhabbet ediyorsun ya? Kata çıkmış mı oyundan?
Bilmiyorum ki.
Oğlum Kata zaten bana karşı bir şans yoktu ki. Lan böyle bam bam darlayıp kestim ya. Ultim geldi. Defliyorlar abi, yok. Alamadım kill'i. Hacı çaldı benden. Legendary. G G abi sonunda. Ona G G. Ata reportlayalım abi. Bilerek besleme, oyundan çıkma. Adam aynı benim gibi toksik ama ben feedlemiyorum. Ben taşırken toksikleşiyorum. Reportlayayım çocuğu. Evet.
Reportladı.
Hepsi var adamda. Hepsi var. Hepsi var.